Değerli arkadaşlar, sizlere şunu söyleyeyim. Bu Trump'ın seksen sekiz yılında sanıyorum yapmış olduğu Sovyetler Birliği ziyaretini, kırk bir yaşındaymış o zaman, mercek altına aldım. Bu adam orada ne yaptılar, ne ettiler bilmiyorum. Niye derseniz, ya şunu söyleyeceğim sadece. Gerçekten bu adam böyle bir adam mı yoksa oynuyor mu bize karşı? Ne yapıyor bir merak etmeye de başladım. Şimdi şeyden sonra NATO toplantısında, NATO zirvesinde adam Zelenski ile görüştü. Çok güzel. Herkes memnun. İngiltere, Fransa, Almanya falan. Ve hatta çıktı dedi ki biz çok güzel bir görüşme yaptık dedi. Ben dedi e, Zelenski'ye Ukrayna'yı destekleyeceğimi söyledim falan filan dedi. Böyle bir şeyler dedi. Bugün Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, Amerika'nın kritik Patriot hava savunma sistemleri ve diğer hassas silahların Ukrayna'ya sevkiyatının durdurulduğunu açıkladı. Bu açıklama yapıldığı gün, yani bugün arkadaşlar, C N N International'ın manşeti Kuzey Kore'nin yeni bir dönem saldırısı için otuz bin Kore askerini Rusya'nın emrine göndereceği yolundaki haberdi. E şimdi burada bir diktatörler ittifakı oluşmuş. otuz bin Koreli geliyor. Avrupa'yı işgale hazırlanıyorlar anladığım kadarıyla. Peki, e tamam, onu durdurabilir miyiz? Durdurabilir Batı. Sonuç itibariyle mesela on bir bini gelmişti. on bir bin asker gelmişti Kore'den. Kursk bölgesinin kurtarılması için Rusya'nın gücü yetmedi kendi topraklarını kurtarmaya. on bir bini geldi, dört bini öldü. Geçen iki gün önce ilk defa tarihte, ilk defa, tarihte ilk defa Kuzey Kore'nin o problemli evladı <laughs> yani e, Kim Jong-un lider ilk defa savaşta ölmüş askerleri için saygı duruşunda bulundu ve onların tabutlarının önünde fotoğrafları görüldü. Demek ki ne kadar diktatörlükle yönetilirse yönetilsin işin içine savaşta ölmüş bir asker ve onun ailesi girince e, bambaşka bir durum ortaya çıkabiliyor. Şimdi C N N'in gördüğü Ukrayna değerlendirmesine göre birlikler önümüzdeki aylarda Rusya'ya varıyor. Kasım ayında Ukrayna'nın Rusya'nın Kursk bölgesine yaptığı müdahaleyi püskürtmeye on bir bin kişi gelmişti diyor.
Yine e, Rusya Savunma Bakanlığı'nın Rus muharebe birliklerine daha fazla entegrasyon amacıyla gerekli ekipman, silah ve mühimmat sağlayabileceği o değerlendirmede belirtiliyor. Belgede Kuzey Kore birliklerinin Rus birliğini güçlendirmek için büyük ölçekli saldırı operasyonları sırasında Rus işgali altındaki Ukrayna'nın bazı bölgelerinde çatışmaya girme olasılığının büyük olduğu belirtiliyor. Şimdi daha önceki uygulamada Kursk bölgesini kurtarmaya çalıştıkları için Rusya topraklarında kalmışlardı. Şimdi Rusya berbat bir taarruz gerçekleştirdi ve yani kırk beş günün sonunda bugün itibariyle taarruz durmuş gözüküyor büyük ölçekte. Ee, şimdi o taarruzu canlandırmaya çalışacaklar. Şimdi ön tarafta Ruslar savaşırken benim anladığım kadarıyla bunlara arkayı süpürme görevi verilecek. Ee, Ukrayna'nın Savunma İstihbarat Teşkilatı'nın bilgilendirmesinde Rus askeri uçaklarının Rusya'nın Sibirya bölgesinde on binlerce yabancı askerin taşınması gibi geniş kapsamlı bir girişimin yansıması olarak personel taşıyacak şekilde yeniden donatıldığına dair bilgiler var. Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Ömerov, Kiev'in daha fazla Kuzey Kore askerinin konuşlandırılabileceğinden şüphelendiğini, ancak ülkenin lideri Kim Jong-un'un çok sayıda seçkin askeri cephe hattının yüksek zayiat oranlarına maruz bırakarak kendi hükümetini tehlikeye atma riski taşıdığını söyledi. Ömerov, Rusya'nın seçkin Kuzey Kore askerlerini kullanması yalnızca totaliter rejimlere artan bağımlılığı değil, aynı zamanda seferberlik rezervinde ciddi sorunlar gösteriyor dedi. Demek ki artık Ruslar da savaşacak genç bulamaz hale gelmiş durumda. Seferberlik yapıyorlar, zorunlu askeri almalar yapıyorlar, gelmiyor, kimse yok. Şey, biliyor musunuz, size çok acı bir şey söyleyeceğim, çok acı. Sonuç itibariyle halklar sorumlu değil ki savaşlarda. Bir sürü yaşlı başlı adam toplanıyorlar, savaş ilan ediyorlar. Sibirya'nın bilmem ne köyünde yaşayan kadının ne suçu var bu savaşta? Onun oğlu gidiyor o arada. Şimdi Rus ekonomisi durgunlukta biliyorsunuz. Çok kötü bir ekonomi. Yeni yeni arkadaşlar geldiler, anlatıyorlar. Öyle böyle değil Rus halkının durumu. Be, tamam. Ama işsizlikte inanılmaz bir düşüş var. Yani e, sanki iki milyon insana iş bulunmuş gibi bir işsizlik oranında düşüş. İşte ne o biliyor musunuz? Onun yarısı ölen askerler, diğer yarısı cephedekiler ve onları istihdam edecek de fabrika kalmamış.
Ne korkunç bir şey değil mi? Ne korkunç. Şimdi açığı Kuzey Kore askeriyle kapatacak. Kuzey Kore'de de analar, babalar bunlar için mi doğurdu bilmiyorum yani. Oralarda da karışır iş. Bakın, evlat gitti mi dünyanın her yerinde bütün diktatörlükler biter. Öyledir. Öyledir o işler, öyle uzaktan kolay gözükür ama başka bir hikaye. Şimdi Amerika ee, geçtiğimiz ay Pentagon'un politika şefi Elbridge Colby tarafından sessizce bir karar alınmış. Kiev silah sevkiyatlarının durdurulmasının yalnızca Rus saldırganlığını teşvik edeceğini söyledi. Ancak Beyaz Saray durdurmanın e, Savunma Bakanlığı'nın incelenmesinin ardından Amerika'nın çıkarlarını ön planda tutmak için yapıldığını söylüyor. Palavra. Colby'nin incelemesi Haziran ayında sonuçlandı ve ancak karar Washington'un politika değişikliğine dair raporları doğrulamasının ardından bir gecede ortaya çıktı deniliyor. Beyaz Saray'ın yardımcı basın sekreteri Anna Kelly şunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri'nin gücü sorgulanmadan kalıyor. İran'a sorun. Yani biz kendi gücümüzü yalan. Bütün silahları, bütün mermileri, bütün füzeleri İsrail'e veriyorlar. Yalan. Ben bunu bin yıl önce söyledim değil mi? Yazdım, de, defalarca anlattım. bin dokuz yüz yetmiş üç zavallı Güney Vietnam niye savaşı kaybetti diye. İsrail'e gitti bütün malzemeler. Henry Kissinger'ın anılarında var. Aynı olay burada yaşanıyor şimdi ve resmen Zelenski'yi arkadan hançerliyor. Bakın ee, ne demiş Amerikan Başkanı? Zelenski ile yaptığı görüşmenin ardından açıklamasında zaten o sırada vermiş işareti. Ee, Ukrayna'nın Patriots adını verdikleri füze savunma sistemlerine sahip olmak istediğini ve bunları sağlayıp sağlayamayacağımıza bakacaklarını söyledi. Bunları elde etmek çok zor. Onlara ihtiyacımız var. Bunları İsrail'e tedarik ediyorduk. Yani adam aylardır ve yıllardır şuradan bana Patriot verin. Adam habire canımı okuyor diyor ve sen kalkıyorsun diyorsun ki çok zor bunları tedarik etmek. Bunları zaten İsrail'e veriyorduk. Korkunç bir şey ya bu. Yani hakikaten insanlık insanlık olmaktan, devlet devlet olmaktan, süper güç süper güç olmaktan çıkmış. Hayret bir şey. Hoşça kalın.